Evet anne.
Rishi! Rishi neredesin? Ne zamandır sana ulaşmaya çalışıyoruz.
Neredeyim de ne demek anne? Tabii ki Şimla'dayım.
Şimdi beni iyi dinle. Beni can kulağıyla dinle. Beni duyabiliyorsun değil mi?
Aa, alo? Alo anne. Ne oldu? Söylesene, sesin neden bu kadar endişeli? Ne oldu?
Ne olursa olsun herhangi bir su kaynağının yanına gitme. Tamam mı? İster gölet, ister göl, ister nehir. Ne pahasına olursa olsun hiçbirinin yanına yaklaşma.
Anne, sanırım şebeke sorunu var. Şu anda otelde değiliz. Dışarı çıktık. Seni duyamıyorum anne. Alo?
Rishi, beni duyuyor musun?
Ya, Lakshmi dikkatli ol. İyisi mi şurada dursan. Sinyal yakalamak için iskelenin ucuna gideceğim ben.
Hayır, dur. Her şey yolunda mı Rishi?
Bunun cevabını onlarla konuşunca alacağım. Hadi sen oraya git. Evet anne. Alo.
Rishi lütfen çok dikkatli olmalısın. Herhangi bir su kaynağının yanına sakın gitme.
Anne, anne seni duyamıyorum. Sesin gelmiyor. Sesini alamıyorum. Alo.
Bulunduğunuz yerde timsahlarla dolu bir nehir varmış. Lütfen oradan uzak dur.
Anne beni duyabiliyorsun öyle değil mi?
Alo, Rishi. Ri, Ri, Rishi. Onu duymuyorum.
Tamam canım, telefonu ver. Tamam, sen sakin ol, ben de bir deneyeyim.
Beni duydu mu hiç bilmiyorum.
Alo Rishi.
Beni duyuyor musun oğlum?
Merak etme, onu aramaya devam edeceğim.
Söylediklerimi duydu mu acaba?
Bekle bekle, tekrar arıyorum, dur.
Yüce Tanrım, yalvarırım çocuklarımı koru.
Aman Tanrım, Rishi sanki suyu kendine çekiyor. Ya da su Rishi'yi kendine çekiyor.
Rishi, e, dikkatli ol.
Alo? Ne oluyor böyle?
Yalnız kalması mümkün değil çünkü Lakshmi sürekli yanında.
Lakshmi,
Anladım.
Rishi arıyor.
sesi hemen hoparlöre ver.
Ah.
A- alo, alo Rishi.
Evet anne, söyle, şu an seni duyabiliyorum anne.
Lakshmi şu an yanında, öyle değil mi? Umarım yanındadır oğlum. Eğer değilse...
Evet anne, Lakshmi, Lakshmi şu an yanımda. Aa, onunla konuşmak ister misin?
Onunla sonra konuşurum. Önce söyle. Sen herhangi bir su kaynağının yanında mısın?
Evet, nehir sesini duyabiliyor musun anne? Bak, telefon sürekli kesildiği için rahatça konuşayım diye nehrin yanında duruyorum anne.
Rishi, hemen oradan uzaklaş.
Uzak dur.
Uzaklaş dedim. Hadi uzak dur.
Uzaklaş oradan. Uzaklaş. Suya yaklaş.
Hadi.
Dikkatli ol oğlum.
Çekil.
Orada durma, uzaklaş.
Rishi, uzaklaş oradan.
E aman dikkat edin.
Yıldız haritası ölümü gösteriyor. Bulunduğu yer onun için büyük tehdit.
Rishi, Rishi onu duydun mu? Peder Bey'in söylediğini duydun mu? Hemen oradan uzaklaş hadi.
Evet lütfen oğlum, hemen oradan uzaklaş.
Anne, sesini alamıyorum. Anne.
Oğlum, duyuyor musun?
Rishi oradan uzaklaş.
Hey hey, bir dakika bir dakika. Hepiniz hep bir ağızdan konuşursanız anlayamam. Anne neyse, telefonu Lakshmi'ye veriyorum. Ya, annem seninle konuşmak istiyor.
Alo?
La, Lakshmi çabuk söyle, beni duyuyorsun değil mi?
Alo? E, alo anne.
Lakshmi kızım. Kızım beni duyuyor musun?
Aa, Lakshmi.
A, e, evet anneciğim, alo.
Şimdi beni çok iyi dinle. Rishi'nin elinden tut ve onu nehirden uzaklaştır. Çabuk ol. Lakshmi, Lakshmi, Rishi'yi nehirden hemen uzaklaştırman gerek.
Lakshmi, alo? Alo?
E, peki tamam tamam anneciğim. Rishi! Rishi dur! Rishi!
Kızım, Rishi'ye ne oldu?
Rishi'ye ne oldu? Torunum iyi mi?
Rishi, alo.
Anne lütfen. Kendine hakim olmalısın, sakin ol, tamam mı? Her şey düzelecek.
Rishi!
Kızım Rishi'ye ne oldu?
Oğlum tehlikede. Kim bilir, belki de o nehre düştü.
Nilam, Nilam, Nilam ona bir şey olmayacak.
Ya oğlum ölürse? Zavallı oğlum.
Merak etme, Lakshmi onun yanında. Rishi'ye bir şey olmaz.
Rishi!
Hanımefendi, yaklaşmayın. O nehir timsahlarla dolu.
Rishi! Rishi! Rishi!
Hanımefendi!
Yıldızların çekimi o kadar güçlü ki herhangi biri Rishi'yi kurtarmak istese bile yine de ölümü kaçınılmaz olur.
Siz ne diyorsunuz Peder Bey?
Bunu ben söylemiyorum. Bu kaderinde var. Bu Rishi'nin hayatındaki üçüncü en büyük tehlike. İlk iki tehlikeden çok daha güçlü ve ölümcül olacak. Kurtulması mümkün değil.
Hayır, zavallı oğlum. Ben, ben Rishi'yi tek başına bırakamam. Beni hemen Rishi'ye götür. Hemen oraya gidelim hadi.
Tamam canım, tamam, hemen gideceğim, merak etme.
Hadi.
Çabuk Karışma. Ayuş'u ara ve ona durumu anlat. Şimla'ya gitmek için ilk uçakta hemen bize yer ayırsın, tamam mı?
E,
Tamam anne,
Hadi
ben de yer
tamam.
hemen çocuklarımın yanına gitmek istiyorum hemen.
ayırtabilirim. Üzülme lütfen, her şey düzelecek, tamam mı?
Rishi'ye bir şey olmamıştır, öyle değil mi? Ha?
Rishi'ye hiçbir şey olmayacak Nilam. Lakshmi onun yanında. Oğlumuzu kurtaracak.
Aa, neden oraya gitmelerine izin verdin? Onlara engel olabilirdin. Şimla'ya gitmelerine neden izin verdin?
İyi ama bunu baban istedi.
Babam beni hiç dinlemiyor. Ama eğer ısrar etseydin seni dinler ve çocukları göndermezdi. Onları Şimla'ya göndermez ve bütün bunlar başımıza gelmezdi. Neden izin verdin?
Bunu babana nasıl söyleyebilirdim Dilan? Ne bahane uydurabilirdim?
<laughs>
Gerçeği mi söyleseydim?
Ona gerçeği söyleseydim kesinlikle karşı çıkardı. Babanı tanıyorsun. Biliyorsun o senin aksine bu tür şeylere asla inanmadı.
Ben...
Bizden farklı düşünüyor. Dinle şimdi lütfen bak, daha fazla endişelenme çünkü Lakshmi onun yanında. Lütfen.
Peder'in dediğini duymadın mı? Ona söylediğine göre biri onu kurtarmak istese bile, yani yanında Lakshmi bile olsa, Tanrım, o da tehlikede.
Bana Lakshmi'nin yıldız haritasını verin.
Hemen getiriyorum.
Rishi'ye bir şey olmayacak. Sen sakin.
İşte burada Peder Bey.
Evet.
Ayuş, hemen Şimle'ye ilk uçakta yer ayırt. Hepimiz Şimle'ye gidiyoruz. Rishi'nin hayatı tehlikede.
Aman tanrım. Ama bu nasıl oldu? Tamam tamam tamam. Yerleri ayırtıp hemen geliyorum anne. Merak etme, hemen ayarlıyorum. Merak etme, tamam.
Eve mi? Neden eve gidiyoruz?
Bana bir şey sorma.
Ayuş. Hey, ne oldu? Ayuş, söylesene kimi arıyorsun?
Evet ben e, şey Şimle'ye altı bilet alacağım, tamam mı? altı bilet. E, evet, ilk uçuşa hemen rezervasyon yapın. Bir an önce gitmemiz gerekiyor.
Neden şimdi Şimle'ye gidiyoruz söyler misin Ayuş?
Rishi'nin hayatı tehlikedeymiş.
Ne?
Hayır. Maalesef Lakshmi de bir şey yapamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.